Merhaba gençler. Su dalgalarında, su dalgalarına devam ediyoruz. Geçen dersimizde doğrusal su dalgalarının nasıl üretildiğini ve engellerden nasıl yansıdığını gördük. Şimdi de dairesel su dalgalarının yansımasına bakalım. Dairesel su dalgaları noktasal kaynaklarla üretilir. Önce düzlem engelde yansımasına bakalım. Şu gördüğünüz düz engel. Şu gördüğünüz de K noktasında bulunan bir kaynak. Bu kaynaktan üretilen dairesel dalgalar düz engele doğru geliyor. Düz engele çarpıyor ve yansıyor. Gördüğünüz gibi şöyle yansıdı. Yansıyan dalgaların devamını çizerseniz eğer, bakın şu devamını çizdiğinizde engelin arkasında şöyle bir K üssü noktasından yayılan dairesel dalgalarmış gibi olduğunu görürsünüz. Bu K üssü noktasının özelliği K'nın engele göre birbirinin simetrisidir. Yani K ile K üssü engele göre birbirinin simetrisi oluyor. Tıpkı şöyle bir düz ayna çizelim buraya. Gördüğünüz gibi. Şurada bir K noktası olsun. Bu K noktasının noktasal cisminin düz engelli görüntüsü engelin arkasında yine K'nın aynaya olan uzaklığı kadar, D kadar uzaklıkta olan bir K üssü görüntüsü oluşur. Dediğimiz gibi su dalgalarındaki e, incelemelerin amacı, temel amacı ışığın dalga yapısında olduğunu göstermektir. İşte K'dan çıkan ışık ışınları, mesela şöyle bir ışık ışını gönderelim. Şu şekilde yansısın. Yansıyan ışının özelliğine bakarsanız K üssü noktasından geldiğini görürsünüz. Sanki oradan geliyormuş gibi. Devam edelim. Çukur engelde yansımasına bakalım. Dairesel su dalgaları çukur engelin merkezinde oluşmuş olsun. Bu şekilde su dalgalarını Engele doğru, yani dairesel su dalgaları. Aslında bu dairesel su dalgaları şu şekilde de biz engele gelen kısmıyla ilgileniyoruz. O yüzden şu kısmı size silelim. Kalabalık yapmasın. Bunlar engele gelen dairesel su dalgaları. Nereden geliyor bu arkadaşlar? Merkezden geliyor. Yani çukur engelin merkezinden geliyor. Çukur engelin merkezinden engeli çizmiş olduğum doğrular doksan derece, yani dik olduğu için, engele dik olduğu için hatırlarsanız doğrusal su dalgalarının engelden yansımasına dik geldikleri zaman kendi üzerinden geri dönüyorlardı. Yani şunlar da kendi üzerinden geri dönerek tekrar merkezde toplanacaklar. Yani çukur engelin merkezinden göndermiş olduğum dairesel su dalgaları yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri dönecekler. Yine merkeze toplanacaklar. Devam edelim. Eğer noktasal kaynağımız çukur engelin odağındaysa, gördüğünüz gibi çukur engelin odağındaysa odağından gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi odağından geldi. Yansıdıktan sonra bu dalgalar doğrusal su dalgalarına dönüşüyor. Şöyle, şimdi yansıyan dalgamız oldu. Evet. Odaktan göndermiş olduğum dairesel su dalgaları, bir tane daha çizelim şuraya. Yansıdıktan sonra doğrusallaşıyor ve doğrusal su dalgaları olarak engelden uzaklaşıyor. Geçen dersimizde hatırlarsanız doğrusal su dalgalarını çukur engele göndermiştik. Şöyle çukur engele göndermiştik. Bu doğrusal su dalgaları hatırlarsanız yansıdıktan sonra bir noktada toplanmışlardı. O noktaya odak noktası diyorduk hatırlarsanız. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde gelen dalgalar yansıdıktan sonra bükülerek odağa doğru yönleniyorlar ve odaktan sonra tekrar dağılıyorlar. Şu noktadan itibaren düşünürsek şunu elde etmez miyiz? Bakın, odaktan e, engele göndermiş olduğumuz su dalgaları, odaktan engele göndermiş olduğumuz su dalgaları doğrusallaşıyor. Doğrusal gelenler odakta toplanıyor. Yani bir nevi e, bu olay birbirinin tersi olayıdır. Zaten ışığın da böyle bir özelliği var. Işık tersinedir. Yani ters çevirirseniz, okların yerini ters çevirirseniz geldiği yolu geri izler. Ona benziyor. Devam edelim. Tümsek engelden yansımasına bakalım. Dairesel su dalgalarını tümsek engelin neresinden gönderirsek gönderelim. Yani ister şuradan gönderelim, ister daha uzaktan gönderelim, fark etmez. Dairesel su dalgaları engelden yansıdıktan sonra yansıdıktan sonra gençler, yansıyan dalgalar şöyle çizecek olursak eğer, kalemi değiştirelim. Yansıyan dalgalarımız sanki engelin arkasında odakla tepe noktası arasında bir noktadan gelen dalgalarmış gibi, bakın şuradan gelen dalgalarmış gibi dağılacak. Zaten çukur tümsek engelin özelliği ışığı dağıtmak, dalgayı dağıtmak gençler. Hep ışık diyorum fark ettiyseniz. Çünkü ışığın davranışıyla su dalgalarının davranışı birbirine çok benziyor. Zaten bu anlaşıldıktan sonra ışığa dalga gözüyle bakmışlar. Evet. Şimdi de da, su dalgalarının yayılma hızına bakalım. Gençler, dalgalarla ilgili temel kavramları incelediğimizde su dal-, dalgaların yayılma hızları ortamın özelliğine bağlıydı. Sadece ortama bağlıydı. Su dalgalarında da öyle. Su dalgalarının yayılma hızı sadece derinliğe bağlıdır. Yani burada su dalgalarında ortam dediğimiz şey suyu, suyun derinliği. Çok derin olmamak şartıyla su dalgalarının yayılma hızı derinliğin kareköküyle doğru orantılıdır. Buna göre derin ortamda su dalgalarının hızı su orta, sığ ortama göre daha büyüktür.
Derin ortamdan, derin ortamda dalga sığ ortamdakine göre daha hızlı olduğundan derin ortamdaki dalga boyu sığ ortamdakine göre daha büyüktür. Hatırlarsanız bir efsanevi denklemimiz vardı. V eşittir lambda çarpı V eşittir lambda çarpı F. Frekans biliyorsunuz kaynağa bağlıydı. Ortam değişse de frekans değişmiyordu. Sabit kalacak. O zaman hızın artması dalga boyunu artıracaktır. Yani derin ortamdaki V D derin ortamdaki hız, V S sığ ortamdaki hız, V D büyüktür V S olduğundan lambda D büyüktür lambda S. Yani derin ortamdaki dalga boyu sığ ortamdaki dalga boyundan daha büyük. Frekansı dediğimiz gibi kaynağa bağlıydı. Bu yüzden derin ve sığ ortamda dalgaların frekansları birbirine eşit olacak. Değişmeyecek. Bakın şurada dalga leğeninin yandan görünümünü, e, yandan kesitini görüyorsunuz. Şu kısım derin ortam, bu kısım da sığ ortam gördüğünüz gibi. Derin ortamda e, hız büyük, dalga boyu büyük. Gördüğünüz gibi dalga boyumuz büyük, hız da büyük. Sığ ortama geçtiğinde hız küçük, dalga boyu küçük. İşte bunun e, üzerinden hatırlarsanız geçen dersimizde paralel ışık demeti düşürmüştük şuradan. Şöyle paralel ışık demeti düşürmüştük. Tepeler aydınlık çizgilere karşılık geliyordu. Çukurlar da, çukurlar da karanlık çizgilere karşılık geliyordu. O zaman iki tepe arasındaki uzaklık lambda D e, burada daha geniş, burada ise daha küçük. Evet. Burada da değişken gördüğünüz gibi gittikçe derinliği azalan bir su e, kütlesi görüyorsunuz. Bakın şuradaki derinlik daha fazla. Şuradaki derinlik ise daha küçük. O zaman derin ortamdaki e, hızımız büyük, sığ ortamdaki hızımız küçük oluyor. Bakın gittikçe dalga boyu küçülüyor gençler. Dalga boyu küçülmesi demek ki hızın azaldığını gösteriyor. Tabii ki sabit frekanslı olsun şu. Sabit frekanslı kaynak. Kaynak. E, dalga, dalgaların frekansı aynı. E, frekansları aynı ise eğer, şunu anlayamadım.
V eşittir lambda çarpı F denkleminden frekans sabit. Dalga bu, hız gittikçe azalıyor, dikkat ederseniz derinlik azaldığı için dalga boyu da gittikçe ne yapıyor? Azalıyor. Eğer önce derinlik azalıyor, sonra artıyorsa o zaman dalgalarımız da, dalgalarımızın dalga boyu da önce küçülecek, tam tepe noktasına geldiğinde, yani en sığ noktaya geldiğinde minimum değerini alacak. Daha sonra dalga boyu gittikçe artacak. Evet gençler, şimdi stroboskop diye bir alet var. Telaffuzu birazcık zor gibi gözükse de kolay aslında. Stroboskop. Stroboskop şöyle dairesel bir levha. Üzerinde bakın yarıklar var. Bu yarıklardan arka tarafı görebiliyorsunuz. Ee, şuradan tutuyorsunuz ve stroboskopu döndürüyorsunuz. Yani tam şu hizadan baktığınızda stroboskop dönerken göz hizanızdan yarıklar geçecek. Siz bu yarıklardan arka tarafı görebileceksiniz. Şimdi şu doğrusal su dalgaları gördüğünüz gibi bu tarafa doğru geliyor. Stroboskop da bu esnada dönüyor. Şimdi şurada bir tane yarık var. Buna A yarığı diyelim. Şurada bir, bir dalgası olsun. Şu iki dalgası, üç dalgası, dört, beş, altı. Şimdi şu B yarığı olsun. Bu da C, bu da D olsun. Şimdi bir A yarığı tam buradayken bir dalgası da buradaysa karşımda bir dalga görürüm. Bakın tam şu hizadan bakıyorum. Dalga ilerliyor. Stroboskopta dönüyor. B yarığı buraya geldiği anda, tam şu göz hizasına geldiği anda iki dalgası da o hizaya gelirse, oraya şu noktaya gelirse ben karşımda bir dalga daha görürüm. C yarığı tam göz hizama şu hizaya geldiğinde üç dalgası da oraya gelirse, denk gelirse o zaman karşımda yine bir dalga görürüm. Ve şöyle bir his doğar bende. Sanki bu dalga hiçbir yere gitmemiş, orada kalmış gibi hissederim.
Yani e, her bir yarık karşıma geldiğinde ardışık olan diğer dalgada o noktaya geliyorsa ben bu dalgaları duruyormuş gibi göreceğim. Evet. İşte stroboskop buna bu işe yarıyor. Yani şimdi su dalgaları sürekli hareketli olduğundan dalga boylarını ölçmek zordur. Ee, derim ki ya şu su dalgaları bir dursa da şunların bir boyunu ölçeyim falan diye e, söylenirken yardımıma stroboskop koşar. Dur ben onu durdururum der. Veya en azından durdurmasam bile size duruyormuş gibi göstereyim der. Peki ne zaman duracak bu? İşte önümden geçen bir saniyede geçen frekans, saniyede geçen yarık sayısıyla saniyede geçen dalga sayısı birbirine eşit olursa o zaman ben bu dalgaları duruyormuş gibi görüyorum. Ben buna diyeceğim ki bir saniyede karşımdan geçen yarık sayısına yarık frekansı diyeceğim. Bir saniyede geçen dalga sayısını ise dalga frekansı diyeceğim. Yani dalgaların frekansı yarık frekansına eşit olduğu anda ben bu dalgaları duruyormuş gibi göreceğim. Evet. Yarık frekansı şu. E, stroboskopun tur sayısı bir de stroboskop üzerindeki yarık sayısı. Yani stroboskop bir tur dönse karşımda n çarpı F S kadarlık e, yarık geçiriyor. Evet, o zaman F dalga eşittir F Y çarpı F, F dalga eşittir F Y veya F dalga eşittir n çarpı F S olacak. İşte bunu eşitlemeye çalışacağız. Eğer yarık frekansı dalga frekansına eşit olursa biz o dalgaları duruyormuş gibi görürüz. Duruyormuş gibi gördüğümüz zaman da dalga boylarını rahatlıkla ölçebiliriz. E, frekansını da buradan bulursak hız eşittir lambda çarpı F D formülünden de dalgaların hızını bulabiliriz. Evet, şurada yazıyormuş. Gördüğünüz gibi dalgaların hızı F çarpı lambda çarpı F D denkleminde bulunur. Eğer ben stroboskopu olması gerekenden daha yavaş döndürürsem, yani dalgaların frekansı stroboskopun yarık frekansından daha büyükse o zaman dalgaları ileriye doğru gidiyormuş gibi göreceğim. Eğer eşitlerse duruyormuş gibi göreceğim. Eğer e, dalga boyu pardon dalgaların frekansı yarık frekansından daha küçükse, yani stroboskopu olması gerekenden daha hızlı döndürecek olursam dalgaları geriye doğru gidiyormuş gibi göreceğim. Evet, bunlar önemli arkadaşlar, şunlar. Bunlardan soru çıkıyor.
Stroboskop olduğundan daha hızlı dönerse, yani stroboskop başladım çok hızlı döndürmeye. Eğer çok hızlı döndürürsen dalgaların dalga boyları olduğundan daha küçük ölçülür. Eğer daha yavaş döndürecek olursak dalgaların dalga boyları olduğundan daha büyük ölçülür. Diyelim ki yarık frekansı, yani N çarpı F S dediğimiz yarık frekans oluyor şurası bakın gençler. Dalga frekansının iki katıysa ölçülen dalga boyu, dalga boyu, dalgaların dalga boyunun yarısı kadar olur. Bakın gerçek dalga boyu küçülmüyor. Bizim ölçtüğümüz dalga boyu küçülüyor hızlı döndürdüğümüzde. Eğer yarık frekansı dalga frekansının üç katıysa ölçülen dalga boyu dalgaların dalga boyunun üçte biri kadar olur. Eğer N çarpı F S F D'ye eşitse ölçülen gerçek dalga boyu olur lambda. N çarpı F S iki F D ise ölçülen dalga boyu lambda bölü iki olur. Eğer e, yarık frekansı dalga frekansının üç katıysa ölçülen dalga boyu da dalga boyunun, gerçek dalga boyunun üçte biri kadar olur. Bunun tersi de doğru. Yani yarık frekansı dalga boyunun yarısıysa, yani olması gerekenin yarısı kadar hızla döndürüyorsak o zaman ölçtüğümüz dalga boyu büyüyecek. Böylece iki lambda kadar olacak. Yani gerçek dalga boyunun iki katı kadar büyük ölçeceğim. Yarık frekansı dalga boyunun üçte biri kadarsa ölçtüğümüz dalga boyu da gerçek dalga boyunun üç katı kadar olacak. Bir örnekle sonlandıralım. dört yarıklı bir stroboskop var. Yani n eşittir dört. Ben bu stroboskopla dalgaların hızını, yani hızı yirmi dört santimetre bölü saniye ve dalga boyu üç santimetre olan bir dalgayı, periyodik dalgaları ölçmeye çalışıyorum, incelemeye çalışıyorum. Evet. Buradan bakın isterseniz dalgaların frekansını bulabilirsiniz. Dalgaların frekansı V bölü lambda, yani yirmi dört bölü üçten sekiz saniye üzeri eksi bir. Evet. Eğer stroboskopumuz saniyede üç tur dönerse dalgalar geriye doğru gidiyormuş gibi gözükür. Bakın o zaman yarık frekansına bir bakalım. Yarık frekans arkadaşlar N çarpı F S idi. Buradan N yerine dört, F S yerine üç yazarsak buradan on iki saniye üzeri eksi bir çıkar. Gördüğünüz gibi yarık frekansı dalga frekansından büyük. Yani dalgaların frekansı küçüktür yarık frekansı. E dalgalar daha yavaş arkadaşlar. O zaman dalgalar ne olur? Geriye doğru gidiyormuş gibi olur. O zaman bu doğru. Stroboskopun frekansı bir saniye üzeri eksi bir olursa dalgaların dalga boyu daha küçük, büyük ölçülür. Evet. Şimdi e, şu birin açıklamasıydı. Ve ikinin açıklaması olsun. Yarık frekansına bakalım. N çarpı F S. Buradan dört çarpı bir ise eşittir dört. Yani stroboskop olması gerekenden daha yavaş döndürülüyor. Hatta yarı yarıya bakın dikkat edin sekiz olması gerekiyordu dalga frekansı eşit olması için. Şimdi dört olmuş. O zaman e, ölçülen dalga boyumuz dalga boyumuz ne olacak? İki katına çıkacak. Gerçek dalga değerinin iki katına çıktı. O zaman e, dalgaların dalga boyu daha büyük ölçülür. Doğru. Stroboskopun frekansı iki saniye eksi bir olursa dalgalar duruyormuş gibi gözükür diyor. Şimdi dalgaların duruyormuş gibi gözükebilmesi için dalga frekansının yarık frekansına eşit olması gerekiyor. N çarpı F S. Buradan N dörttü. F S'yi de iki olarak vermiş bize. iki yazarsak o da ne oldu bakın sekiz. Peki dalga boyu, dalgaların gerçek frekansı ne? sekiz olduğu için birbirine eşit olduğundan duruyormuş gibi gözükür diyoruz. Cevap Edirne olacak gençler. Bugünkü dersimizde bu kadar. Diğer dersimizde dalgaların yansıması, hızları ile ilgili örnekler çözelim. Hepinize iyi günler diliyorum.